Hazır mıyız gençler? Herkese merhaba gençler. Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni bir video ile karşınızdayız. Daha önce nasıl daha iyi serisi diye yaptığımız, hala da aslında yapmaya devam ettiğimiz bir seri tekrardan güncel hale getirmek istiyorum. Çünkü basketbol değişen, gelişen bir şey ama aynı zamanda bazı şeylerin de sabit kaldığı bir spor. E sen kimsin de bize bunu <laughs> anlatıyorsun diyorsanız benim adım Sebo Göndür. Ben yirmi bir senedir basketbol oynuyorum. Bunun on üç senesini profesyonel seviyelerde oynuyorum. Süper Lig'den T B iki'ye kadar bütün liglerde oynadım. Şampiyonluğum var. Avrupa Kupalarında da oynadım. Bunların içinde Euro Cup, Şampiyonlar Ligi ve FIBA Europe Cup'ta dahil olmak üzere güzel bir geçmişim ve devam eden bir kariyerim var. O yüzden bununla ilgili size anlatabilecek kapasitede bir bilgi birikimine sahibim. Aynı zamanda profesyonel kariyerimde de başardığım şut özelinde işler var. Tarihte bilmiyorum kaç tane Türk sporcu on tane üçlük isabeti bulabilmiş bilmiyorum ama bunlardan bir tanesi benim. iki tane benim bildiğim var. Bir Cenk Akyol var, bir Mustafa Baki Görür var on üstünü atabilen. on Mustafa Baki Görür attı, Cenk Akyol da on iki attı ama benim kadar yüzdelisini atan hiç kimse olmamıştır. on üçte on atan olmamıştır. Daha çok işte yirmi beşte on iki, on yedide on civarı oralarda on dörtte on veya on beşte on var galiba. on üçte on benim attığım kadar yüzdeli üç sayıda kullanabilmiş hiç kimse sanırım yok. O yüzden herhalde bu da bana bir referans yaratıyordur size şutla ilgili bilgi verebilmem için. Burada benim bütün amacım size basketbolun temellerini ilk başta öğretip ondan sonra da üstüne kata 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 devam etmek. Nasıl Daha İyi serisini daha önce izleyen arkadaşlarımız zaten biliyor. En çok izlenen videolarımız da genelde Nasıl Daha İyi serisi, özellikle Nasıl Daha İyi Şut Atılır serisiyle tekrardan başlayalım istedim. Yeniden temelden başlayacağız. En temelden aşağıdan yukarı doğru gideceğimiz bir sistem olacak. O yüzden ilk başlarda sıkılabilecek kardeşlerim olabilir ama emin olun siz de sıkılmadan bunları en baştan yaparsanız sizin için de çok daha iyi bir temel oluşacaktır. O temeli oluşturmak için de lütfen birinci videodan sonuncu videoya kadar teker teker hepsini çalışa çalışa yapmanızı ben öneriyorum. Tabii ki üst seviye olan arkadaşlarımız var, profesyonel olan arkadaşlarımız olabilir aramızda ama fark etmez, emin olun o küçük nüansları profesyonel olduktan sonra bile dikkat ettiğinizde gerçekten o yüzde değişimini, o farklılığı göreceksiniz. O yüzden hiç şey yapmayın, kafanızda böyle bunlar çocuk işi, küçük işi diye düşünmeyin. Bunlar en yaşlımızdan en gencimize kadar basketbolun temelini öğrenmemizi sağlayacak şeyler. Lütfen bizimle beraber yapmaya devam edin. İlk şut atma videomuzda yukarıdan aşağı doğru bir anlatımla gitmiştik. Ellerimizle başlamıştık, dirseklerimizle başlamıştık. Şimdi bunun tam tersini yapacağız. Çünkü şu anki mantalitem herhangi bir denge unsurunu düzgün bir şekilde oluşturmadıktan sonra elimizle ne yaptığımızın çok fazla da bir anlamı olmadığı. O yüzden en başta bir denge unsurumuzu düzgün bir şekilde oluşturalım. Bunun nedir? Bacaklarımızın açıklığıdır.
Ayaklarımızın baktığı yön vesaire gibi noktalarda bunları, bu dengeyi yakalayamazsak o şuta çıktığımızda yukarıda yaptığımız o küçük detayların da önemi daha az olacak. Çünkü onlar dediğim gibi küçük detayları olacak ama bizim ana her şeyimizi toparlayacağımız, yani o base dediğimiz, temel dediğimiz unsur bizim dengemiz. Şut atarken en önemli noktalardan, hatta belki de en önemlisi diyebileceğimiz şey denge ve bunu önce oturtmazsak geri kalan yaptığımız şeylerde istediğimiz etkiyi yaratamayacağız. Dedik ki bacaklarımızın dengesi çok önemli, vücudumuzun dengesi çok önemli. Bunu nasıl oluşturabiliriz? Bunun püf noktaları neler? Öncelikle bacak açıklığımız, yani ayak açıklığımız en önemli unsur. İlk bakacağımız unsur. Bacaklarımız çok açık olursa yeterli gücü kullanamayız. Çok kapalı olursa yine yeterli gücü kullanamayız. Çünkü dizlerimiz, bu dizler birbirine çarpacak arkadaşlar. Bu dizler ne kadar birbirine çarparsa burada, buradan aşağı inerek çıkartacağımız potansiyel kuvveti bir anda yok etmiş oluyoruz. E, Kevin Durant gibi iki on boyunda bir şutör değilseniz o güce ihtiyacınız var. O maksimum potansiyele ihtiyacınız var. O yüzden olabildiğince bacak aralığımız omuz, ya omuz demeyeyim ama omuzun bir tık altı, böyle rahat hissedebildiğimiz bir açıklıkta. Ne çok kapalı ne çok açık. O rahat, rahat hissedebildiğimiz açıklıkta olabildiğince indiğimizde aşağı bacaklarımızın, dizlerimizin birbirine çarpmayacağı bir pozisyonda olacak. O yüzden ilk dikkat etmemiz gereken şey bu. Bunu düzgün yaparsak geri kalan şeyler bir tık daha kolaylaşacak. Ve şöyle de bir durum var. Olabildiğince bu alışkanlığı erken yaşta yakalamamız gerekiyor. Alışmamız gerekiyor buna. Çünkü ilerleyen yaşlarda bunları düzeltmek çok daha zor oluyor. Ağaç yaşken eğilir misali. Ne kadar hızlı bu ayak bacak adaptasyonunu yapabilirseniz sizin için küçük yaşta da şut atmak çok daha kolaylaşacak. Küçük yaşlarda da belli şeyleri, belli fundamentalları oluşturacaksınız. O yüzden bunu olabildiğince en hızlı ve en erken şekilde sizin için en rahat hangi pozisyonda, hangi bacak açı aralığında olacaksa onu yaratın ki maksimum potansiyel gücünüzü kullanabilin. Bu çok önemli bir şey. Uzak mesafe atacağınız şutlarda da yakın mesafe dengeli bir şekilde şut atmanızı da engelleyecek bir durum kötü yaparsanız. O yüzden buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Alt kısımla ilgili ikinci dikkat etmemiz gereken ayakların pozisyonu. Ayaklar ne tarafa bakacaklar? Şimdi bazı oyuncular diyor ayaklar, yani eskiden vardı bu daha fazla, şimdi bir tık daha normal. Eskiden iki ayakta çemberi böyle gösterecek, hatta bacak arasına alacaksınız, bacağının arasına alacaksın çemberi gibi bir düşünce vardı. Bu bana sorarsanız saçmalık. Çünkü kimse bu kadar, yani bin dokuz yüz ellilerdeki basketbol düzeninde değiliz. Kimse bu kadar böyle nizami çıkayım atayım şutu gibi bir dertte değil. Ayrıyetten zaten nizami gözükse de aslına baktığım zaman bir sürü şeyi de kısıtlayan bir pozisyon. O yüzden Özellikle işte sağlaksanız, solaksanız ona göre değişiyor. Sağlaksanız sağ ayağınız bir tık daha önde ve bir tık daha pivot, sola pivot şeklinde bir pozisyon alıyor ister istemez. Yani doğal şutörlerin hepsine bakın. Hepsinde şut atarken o adımın adımı çıkarken bir tık daha sağ ayağın veya işte sağlaksa sağ, solaksa sol ayağın önde olduğunu ve çemberi tamamıyla dik bir şekilde göstermektense böyle hafif böyle bir kırk beş derecelik bir pivotla hafif dönüp o şekilde şut attığını göreceksiniz. Zaten şöyle bir şey de fark edeceksiniz. İsterseniz deneyin. Uzaklaştıkça, mesafe uzadıkça o çemberi göstererek zıpladığınızda havadaki denge kaybı inanılmaz derecede gözle görülebilir bir şekilde. O yüzden olabildiğince burada dönmemiz lazım. Yani olabildiğince demeyeyim de nasıl rahat edeceksiniz. Çünkü burada dengeyi oluşturacak insan sizsiniz. Nasıl dengeyi oluşturursanız o sizin bileceğiniz iş. Yani en rahat edeceğiniz şey neyse o. Çünkü zaten baktığım zaman net bir şekilde en iyi şut formu diye bir şey yok. Herkesin kendine göre, her oyuncunun kendine göre bir şut formu var. Burada da sizin kendinize göre nasıl rahat edeceğiniz pozisyonu bir tık daha, bir tık daha rahat edebileceğiniz pozisyonu bulmanız lazım. Tabii ki ya ben böyle rahat ediyorum da böyle şut atacak haliniz yok. Olabildiğince <laughs> basketbol kurallarına uygun bir şekilde yine bulmaya çalışacağız. Ama dediğim gibi dik bir şekilde çemberi göstermektense dominant ayağımızın bir tık daha önde ve yana doğru bakıyor olması bizim şutumuzun formunu daha akıcı bir şekilde devam etmesini sağlayacak. Bu şekilde şut omuzumuzu da daha iyi kullanabilmemizi sağlayacak. Çünkü dik kaldığımız zaman buradaki şut omuzumu kullanırken bir, bir yerden sonra bir kitlenme, bir takılma var. Ama bir tık daha önde olduğu zaman bu, bu akıcılığı, bu akıcılığı, bu momentumu, sonuçta biz bir momentumu, bir enerjiyi transfer ediyoruz şut atarken. Ya aslında enerji fırlatıyoruz bir yandan potaya baktığınız zaman. Bu enerji en akışı iyi olacak şekilde aktarabilmeye çalışıyoruz. Bizim, bizim şut formumuzun bize yaratmaya çalıştığı şey bu. O yüzden burada da ne kadar omuzdan rahat çıkmasını sağlayabiliyorsak, o akışı ne kadar hızlı, düzgün bir şekilde sağlayabiliyorsak o pozisyona geçmeye çalışıyoruz. Bu yüzden de ayağımızın pozisyonu o şekilde olması çok daha bizim için rahatlatıcı olacak. Şimdi dengemizi oluşturduk, ayaklarımızın pozisyonunu oluşturduk. Bunlarla ilgili hiçbir problemimiz kalmadı. Geldik şimdi zıpladıktan sonra nereye düştüğümüz kısmına. Bu önemli bir kısım çünkü bu da yani pozisyondan pozisyona farklılık gösterebilir ama yine işin momentum kısmından bakıyoruz. Yine momentum transferinden bakıyoruz. E bazı insanlar diyor ki yani çıktığın yerden, yani zıpladığın noktaya geri düşmen daha mantıklı, daha sağlıklı diye konuşuluyor, söyleniyor. Yanlış değil. Böyle durumlar da var. Çıktığın yere düşmek tabii ki güzel olabiliyor. Daha düzgün bir denge ve sakatlıkları engellemek açısından da önemli olabiliyor. Ama benim şahsi fikrim, zıpladıktan sonra özellikle bir ritimli bir şut atıyorsak zıpladıktan sonra bir tık, yani çok fazla abartmadan bir tık Önüne düşmek daha momentumu olabildiğince fazla kullanmamızı sağlıyor. Özellikle range'i arttırdığımızda dikkat edeceksiniz ki ne kadar ileri doğru zıplarsak topu o kadar güçlü bir şekilde çembere yetiştirebiliyoruz. Yani uzaklardan yetiştirememenizin sebeplerinden bir tanesi bu. Olabildiğince dediğim gibi bizim yapmaya çalıştığımız şey bu güç transferini, bu enerji transferini potaya iletebilmek. Bu durumda da dediğim gibi yukarı zıpladıktan sonra bir adım öne düşerseniz sizin için range'i arttırmanız için çok daha verimli bir pozisyon olacaktır. Şimdi buraları toparladığımıza göre gelelim vücudumuzdaki şut atarken oluşan dört tane yük noktasına. Bu dört yük noktası nereden oluşuyor diyorsanız bilek, diz, kalça ve sonuncusu top. Bu dört yük noktası bizim şut atarken vücudumuza bindirdiğimiz o kuvvetin toplandığı yerler. Bu dört yük noktasına gücümüzü, enerjimizi en iyi şekilde transfer etmemiz lazım. Bunu yaparken de nasıl yapıyoruz? Bunu daha önceki videolarda söylemiştim. Bir Z şekli var. Şut atarken girdiğimiz bir Z şekli var. Görüyor musunuz? Bak Z. En son çektim. O Z şeklini olabildiğince en iyi şekilde yapmamız lazım. Bu Z şeklini yaparken de dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Hatalardan bir tanesi var. Nedir bu hatalardan bir tanesi? Şunu söylerler. Göğsünüzü dik tutun. Göğüs hep dik olmalı. Hayır, bu yanlış. Ben ne kadar göğsümden, vücudumdan kuvvet alabilirsem, o pozisyonu ne kadar maksimal seviyeye çıkartabilirsem benim için o kadar iyi, o kadar uzaklardan atabilirim, o kadar yakından rahat atabilirim. O yüzden dik durmak yerine, şu enerji transferini böyle yapmaktansa biz ileri doğru gitmek istiyoruz ya, çıkan böyle bir enerjimiz var. O yüzden göğüsü ne çok aşağı, ne çok dik, ne çok geri, ne çok dik, hafif yine böyle yeri görebileceği şekilde indirmemiz gerekiyor. İndirdiğimiz zaman bizim için çok daha rahat bir şekilde kuvvet kullanımı oluşacak. İkinci yapılan hata da topun nereden yüklenmeye başlanması. Şimdi bazı arkadaşlarımız var. Önce aşağı iniyor, sonra topu yukarı çıkartıyor ve yukarıda zıpladıktan sonra topu elinden çıkartıyor. Hayır, bakın arkadaşlar, bununla biz biriz. Yaptığımız her şeyi beraber yapacağız. Yani top da bizimle, top bizimle beraber aşağıdayken yüklenecek. Biz yukarı çıkarken elimizden çıkacak. Topu ne kasıkta tamamıyla kasıkta, ne solda ne sağda tamamıyla alacak şekilde değil. Birazcık böyle kasıkla dominant elimizin, bacağımızın olduğu yerden topu çıkartacağız ve onunla beraber aşağı inip aynı anda onunla beraber yukarı çıkacağız. Böylelikle enerji transferini bacaklarımızdan parmak ucumuza kadar smooth bir şekilde bir motion, bir hareketle pürüzsüz bir şekilde transfer edeceğiz.
Burada.
Geldik işin üst kısmına. Yani belden aşağıya bitirdik. Belden aşağıya artık işimiz kalmadı. Orayı tamamıyla çözdük. Geldik işin üst kısmına. Üst bedende ne yapmamız gerekiyor? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Elimiz, kolumuz, ne yapacağız? Nereye bakacağız? Nasıl düşüreceğiz falan filan bin tane burada küçük detay var. Zaten basketbol Detayların oyunu, ne kadar bu detayları iyi yaptığınıza bağlı olarak iyi bir oyuncu oluyorsunuz, kötü bir oyuncu oluyorsunuz, kazanıyorsunuz, kaybediyorsunuz. O yüzden küçük müçük demeyin, her detay çok önemli. E şimdi dirsek çok önemli. Bazı oyuncu böyle atıyor biliyorum. Bazı oyuncu biraz daha dik atıyor. Bazı oyuncu tam düzgün atıyor. Benim attığım stille bir tık daha böyle baktığınız zaman tamam bir L var, bir doksana yakınlık var ama full full doksanda değil. Zaten olmuyor. Benim elim bakın yirmi bir senede bunu yapamıyor zaten bileğimle. Bana sorarsanız bu şekilde atmak ve bu şekilde atmak çok faydalı değil. Olabildiğince yine kendi rahat edeceğiniz açıyı bulmanız lazım ama bu açı aşağı yukarı şuralarda bir şey olacaktır. Yani genelde iyi şutörlerin aşağı yukarı oralarda oluyor diyebilirim. Gelelim işin aslına bakarsanız en fundamental, en basit olayına ve en önemli noktalarına. Topu nasıl tutacağız? Burada tabii ki topu tutuşumuza göre atışımız şekillenecek. Çünkü topu tutuş şekli topa yön veren şekil. Bu daha önce de anlattığım parmakların yerleşimi, hangi parmaktan topun çıktığı, destek elimizi nasıl kullanmamız gerektiğiyle ilgili burada küçük küçük detaylar var. En başta destek elimizden bahsedeyim. Destek eliyle beraber lütfen şut atmayın. İki el aynı anda çembere böyle gitmez. Öyle bir şey yok. Destek elimiz adı üstünde bizim için destektir. Biz normalde tek elimizle de bu şutu atabiliriz. İşler uzaklaştığı zaman ve hızlandığı zaman destek elimizi kullanarak bu sayede rahat bir şut çıkartıyoruz. Bu destek eli olur da arkaya yerleşir, öne yerleşir, sağa böyle abuk subuk yerlere yerleşirse tabii ki şutumuzu engelleyecek. Çünkü böyle bir şut yok. Olabildiğince destek eli yan tarafta bize destek olacak şekilde olmalı. Şimdi gelelim şut elimiz nasıl olacak? Şut elimiz de aynı şekilde videonun başından sonuna kadar anlattım. Enerjiyi en iyi şekilde aktarabilmek üzerine bir pozisyonda olmak zorunda. Bu da yine dediğimiz gibi topun önüne değil, topun altına değil. Çünkü topun altına girdiğimiz zaman burada o gücü kullanamıyoruz. Sıkışıyor. Sıkışıyor burada. O yüzden olabildiğince yine doğru bir pozisyonda, doğru enerji aktarımını yapabileceğimiz, buna böyle T şeklinde diyorlar. O T şeklinde hani baktığın zaman harbiden burada bir T oluyor. O T'yi yakalayabileceğimiz şekilde yapmamız gerekiyor. Bu yani bir must yani arkadaşlar. Hani bununla ilgili hani ben öyle yaparım böyle yaparım, yani yapın girmez. Problem değil. O yüzden bunu yapmak zorundayız. Şimdi gelelim abi avuç içi değmeli mi değmemeli mi? Ya şimdi ben Instagram'da çok fazla bununla ilgili videolar görüyorum. Ya şöyle bir şey var. Damian Lillard, tamam mı? Bunun işte en büyük örneği diyelim. Herif şeyle atıyor yani, avucuyla atıyor. Ama şimdi avucuyla atmak nedir? Avucuna yaslıyor topu, çıkartırken son saniyede parmağıyla dokunuyor. Oradan yolluyor. Şimdi bunu yapabiliyorsan yap kardeşim, hiç problem değil. Ama bunu milyarlarca insan içinden kaç tanesi yapabiliyor gerçekten ve başarılı oluyor? Sayabiliyor musun başka? Sayamıyorsun. Damian Lillard diyorsun. Yani Stephen Curry'ler falan bile o daha önce bizim konuştuğumuz ve şimdi tekrardan bilmeyen arkadaşlarımıza tekrardan anlatacağım. Daylight, yani gün ışığı geçecek şekilde burada bir boşluk, avucumuzun içinde bir boşluk oluyor. Bu bizim parmak uçlarına, hani parmak uçları topu tutmamızı sağlıyor ve burada belli bir Bize bir boşluk bırakıyor. Bu çok önemli bir şey. Topu yönlendirmemize bize fayda sağlayacak. Avuç içiyle atmamamız sadece. Çünkü avuç içiyle topu atmak her baba yiğidin harcı değildir. Bu hani zor bir şey, o yüzden daha üst, üstatlar bunu yapıyor diye söylemiyorum. Bu yani mantıklı değil. Bu kadarını da anladıysak gelelim parmaklarımızın önemine. Parmaklar burada ne yapıyor? Şimdi baktığın zaman aslında üç tane parmak ana rol oynuyor. Yani üç tane, şu iki parmağınız olmasın. Bu iki parmaksız da basketbol oynayabilirsiniz. Bu üç parmakla aslında her şeyi yapıyoruz. Bu üç parmağımızın görevi, bu baş parmaksız oynayamıyoruz çok fazla. O yüzden onu çok şey yapmamaya çalışın. E, kaybetmemeye çalışın. Baş parmağımız burada topu dengeliyor. Diğer bu iki tanesi yön veriyor. Bunlardan ister bunu ister bunu da teker teker kullanabilirsiniz. Problem değil. Bu yani çok da önemli bir unsur değil. Bunun önemli olan kısmı bu parmakların çemberin içine, içine doğru honey dip dedikleri, yani bu bala parmak atmak, bu işte bu bal kavanozuna parmak atmak dedikleri follow through dediğimiz, yani takip, topu takip çok önemli. Neden çok önemli olduğunu söyleyeyim. Burası çok önemli. İnanılmaz derecede detay bu ve çok büyük bir detay ve gerçek bir detay. Bunu eğer hani diyorlar attıktan sonra eliniz düşsün, bileğinizin burada düşmesi lazım. Atacaksınız, bu bilek böyle bu olacak, bak düşecek. Onu yapmanız lazım. Aynı zamanda parmaklarınla çemberi, attığınız çemberin içini gösteriyor olması lazım. Bunun sebebi nedir? Biz şimdi topu atarken bir spin veriyoruz. Bak görüyor musun top nasıl dönüyor? Bak. Bu topa spin ver, vermemiz için bu hareketin kesilmemesi lazım. Sonuna kadar bitmesi lazım. Biz bu sonuna kadar bunu yapmadığımız zaman, bunu hızlı bir şekilde geri çektiğimiz zaman fark etmediğiniz bir şekilde o moment, geri momentum yapıyorsunuz. Yani o topu aslında bir de ileri doğru değil geri doğru bir dokunuş yapmış oluyorsunuz. Bu da sizin topunuzu sağa, sola, aşağı, yukarı kötü bir şekilde gitmesine sebep oluyor. Yani bu hızlıca atan arkadaşlarımız var, şunu yapıyorlar. Bunu yapmayın abi. Olabildiğince elinizi düşürün. Bekleyin bir saniye, ölmezsiniz. Kimse bir yere kaçmıyor. Hani sıfır nokta bir saniye kala onu hızlıca öyle atıyorlar. sıfır nokta üç diyeyim, beş diyeyim. Ama onun haricinde normal bir şut atıyorsanız eliniz tamamıyla attıktan sonra kalsın. Rica ediyorum. Bu çok önemli bir, çok önemli bir detay. Bunu düzgün yapamazsanız bütün yaptığınız her şey çöp olacak ve atamayacaksınız şutu. Bütün her şeyi anlattık. Her şeye hakimiz. Şimdi bunları çalışmamız için iki tane drill göstereceğim. Bu iki drill de çok basit drill. İlla bir çemberiniz olmasına gerek yok ama çemberiniz olsa daha iyi olur. Tabii ki kesinlikle. Özellikle birinci yaptığımız için çembere ihtiyaç yok ama ikincisinde kesinlikle bir çembere ihtiyacımız var. Bu iki tane drill'i olabildiğince yavaş ve yedire yedire yaparsanız şut formunuzu, tabii ki bir sürü farklı drill de var. Yani göstersek bulsak yirmi beş tane drill gösteririz ama bu iki tanesi çok temel, güzel driller. İşinize yarar, keyifli de, sıkıntı da yok. O yüzden bunları yaparsanız şut formunuzla ilgili bir gelişime sahip olacaksınız. Birinci drillde bunu daha önce konuşmuştuk.
Daha önce yaptığımız drill, temel drilllerden bir tanesi. Şut formunu daha kolay öğrenmemizi sağlayacak bir drill. Potanın altına böyle giriyoruz. Yine ayaklarımızın, her şeyimizin formunun tamamıyla farkında olarak bunları bilinçli bir şekilde hepsini hatırlayarak aynı şekilde yavaş yavaş uyguluyoruz şimdi. Küçüldük, eğildik, yukarıda çıktık, elimizde kaldı. Elimizde kalacak. Elimiz yukarıda kalacak. İndik, yukarıda çıkarttık. Bakın, bakın burada girip girmemesi önemli değil. Biz burada form çalışıyoruz. Ona takılmayın. Girdi, girmedi. Al ben de kaçırdım. Bir şey olmuyor. Dünyanın sonu değil. En büyük basketbolcu da bunları kaçırabilir. Problem değil. Bizim burada dikkat ettiğimiz şey formumuz. Sakın basketbolda ben sokuyorum o yüzden iyi falan diye düşünmeyin. Siz tek başınıza oynarken sokuyor olabilirsiniz ama o iyi defans, yüksek seviyeler geldiğinizde bu şeyler, bu nüanslar size çok büyük fark yakalatacak. Form shooting dedikleri. Bunu ben de maçlardan önce yapıyorum bu arada. Geliyorum yüz tane, her bir yerden elli tane özür dilerim. Her yerden onar tane sokacak şekilde bunu yapıyorum. Geliyorum. Olabildiğince yukarı atıyorum. Olabildiğince değdirmeden bunu buradan geliyorum. Destek eliyle ilgili problem yaşayan insanlar, daha çok büyük olan kardeşlerim topu rahat tutabildikleri için bunu tek el yaparlarsa daha iyi olur. Onun için de topu böyle alıp yine bu gün, gün ışığına dikkat ediyoruz. Küçülüyoruz, yukarı çıkıyoruz. Çok önemli, çok işinize yarayacak güzel bir drill. Drill benim sevdiğim bir drill, hoşuma da giden bir drill. Siz de eğlenirsiniz, arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Bunu bir oyun da yapabilirsiniz. Böylelikle gelişirsiniz, güzel olur. Potanın altından başlayacağım. üç sayıya kadar zıplamadan, bunların hepsi aynı şekilde olacak. Tabii bu e, hepinizin yapabileceği şey değil ama bunu yapın. Zıplamadan aynı formu koruyarak şut atmaya başlayacağım. Bu form shooting'in en başarılı drillerinden bir tanesidir. On, range'inizi de arttırır bu arada. Yani range arttırmak isteyen arkadaşlar bu drillleri yapsın. Bu da güzel bir, hem eğlenceli hem de işimize yarayacak bir drill. Bakalım biz ne kadar geri gidebiliyoruz. Her seferinde bir adım geri gideceğiz. Kaçırırsak bir adım öne veya en başa döneceğiz. O sizin challenge'ınıza kalmış. Şimdi bakalım abiniz ne kadar gidebiliyor? Ne kadar tamam, güzel. Foul line'a kadar geldik. Bakalım. Evet. İyi gidiyor. Bu arada uzaklaştıkça zor. Gerçekten zor. Kolay değil. Buradaydık. Şuralardayız. Evet. Gayet iyi. Bakalım üç sayıya kadar geldik.
Vay anasını be. Çok iyi. Daha da uzaklaşalım. Daha da uzaklaşalım. Bakalım atabiliyor muyuz buralardan? Buralar biraz zor. <laughs> Gördüğünüz üzere fırlatıyorsun artık. Bundan sonra hani girmiyor. Ama dediğim gibi çok keyifli bir drill. Bunu da mutlaka yapın. Evet gençler, bir serinin başlangıcının ilk videosunun sonuna geldik. Bu sonunda da gerçekten basketbolla ilgili bence yeterince bir iyi bir başlangıç yapmış olursunuz. Bunu sonuna kadar denerseniz. Ya bu arada dediğim gibi herkesin formu kendine, herkesin fiziksel kapasitesi farklı. Şimdi dediğim gibi bazı Kevin Durant kadar uzun bacaklarını kapatabiliyor. Bazı Damian Lillard gibi fazla yetenekli ve o yüzden buraya yaslıyor topu, atıyor. Fark etmez. Yani Stephen Curry'nin farklı, işte benim farklı, herkesinki farklı. Buna takılmayın. Belli bir çerçevenin içinde doğru yaptığınız sürece ve bu işliyorsa da bununla ilgili bir probleminiz olmasın. Ve bu serinin de devamının <laughs> gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun, videoları beğenin, yorum yazın. Bir sonraki videolarda ne yapmamı, ne yapmamı istiyorsanız bununla ilgili de yorumlarınızı sonuna kadar bekliyorum. Bu seride şimdi temelden başladık. Yavaş yavaş tekrardan yukarı doğru gideceğiz ve her seferinde bir öncekini izleyip bir sonrakini yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu size yavaş yavaş bir üst seviyeye taşıyacak bir eğitim gibi düşünün ve bedava. Yani bunu babanız yani parayla vermez size. <laughs> O kadar size söyleyeyim. Benim şu yaptığımı size parayla satan arkadaşlar var. Ben diyorum ki basketbol gelişsin, Türk basketbol gençlerimiz gelişsin. O yüzden olabildiğince sizlere destek çıkmak istiyorum. Ama siz bana destek olmazsanız ben de bir yere kadar yapabiliyorum. O yüzden dediğim gibi abone olun, videoları beğenin, arkadaşlarınıza atın, yorum yazın. Zil de açarsanız videoları attığım gibi izleyebilirsiniz gençler. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.